Yani bir hikayeyi alıp e, ya her türlü şeyin tekrarı yapılabilir.
Hı hı.
Kendi hikayelerimizde ürettikten sonra hiçbir şeyin göze batacağını zannetmiyorum.
Nejat Bey'in aslında da söylemek istediği tekrar etmek artık beni çok sıktı dedi.
Hı hı.
Bu konular.
Ya kişisel bir tercih olabilir. Bakıp da iyice verip e, görüyor olmam lazım.
Hı hı.
Şimdi e, bambaşka bir şey söylemiş olmak istemediğimden dolayı ben izlemek istiyorum önce.
Hı hı. Peki efendim, hemen kolyenizi de sormak istiyorum. Oğlunuzun ayak izi de var.
Evet. Evet. Evet kardeşim.
Ee, neler söyleyeceksiniz bu kolye kimden hediye geldi veya özel olarak siz mi yaptırdınız efendim?
Ben kendim yaptırdım.
Hı hı. Var mı arkadaşlar başka?
Kendim.
Peki televizyon dizilerini takip edebilme fırsatı buluyor musunuz?
Hayır.
Biliyorsunuz e, Çağatay Bey'in de e, bulmuyor musun?
Hayır.
Neden peki?
Hiç hiç.
Vaktiniz yok.
E, vaktim yok.
Hı hı. E, Çağatay Bey'le de güzel giden bir arkadaşlığınız vardı.
Evet.
Biz geçtiğimiz gün ona da sorduk ama e, araya küslük mü girdi acaba, size soralım, siz neler söyleyeceksiniz?
Bir şey soracağım. Bugünün konusu değil ama birileri...
Magazin üzerinden gittiğimiz için Kıvanç Bey bunları da sormamız
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Son soru olarak alalım burada.
gerekiyor.
Son soru şöyle. Bir şeyleri birisi çıkartıyor. Klasiktir bu. yirmi senedir hep toparlıyoruz arkadaşlar. Farkına varın. Yani izah ediyorum ama konuşmaya gerek bile duymuyorum. O yüzden başka bir soru varsa alayım. Çünkü Instagram'dan takip edildi dendi. Biz hiçbir zaman birbirimizi takip etmedik. Aynı zamanda dostluklar Instagram takibiyle mi pekişiyor veya ne kadar güzel dostluk olduğu anlaşılıyor. Bence bu sorunun cevabını siz de biliyorsunuz ama ben bunu sorulmuş ve cevaplamış olarak kabul ediyorum tabii.
Şu mudur efendim, sizin isminizi kullanarak bir şekilde haber olmaya çalışanlara siz bakmıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz mu?
Hayır, o değil. O değil. Tamam. Tamamen yanlış anlamışsın. Şu var. Yok, o değil.
Yanlış anladım.
<laughs> O değil. Tamamen yanlış anlamışsın. Ben sana bambaşka bir şey söyledim. Sadece şu. Ee, olabilir. Doğru haber de olabilir. Yanlış haber de olabilir. Duyum da olabilir. Arada hepimiz şaşıyoruz, deşiyoruz bu arada. Yani e, bu da bizim işimizin bir parçası. Düzeltmek bana e, tabii ki sorulduğu zaman işin ana kahramanı ben isem e,